Tarih şeridinin olduğu yerde böyle bir Bilecik yazısı var. Kayıboyunun amblemiyle beraber. Sonra tarih şeridine başlıyoruz. Çok güzel hazırlanmış. Her bir resim üzerinde saatlerce konuşulabilir. Her bir padişahın yaptıkları ettikleri anlatabilir. Ama uzun uzun anlatamayacağım maalesef. Osman Bey'in böyle bu arada fotoğraflar eski tebrik kartları gibi e, açı değiştirdikçe görüntüler farklılaşıyor. Her padişah döneminde yapılan e, bazı etkinlikler hem önlerinde yazıyor onların hayatları hem de onlarla alakalı onların döneminde yapılan eserler. Burada çeşitli kabartma görsellerle, minyatürlerle konulmuş, e, anlatılmış. Burada e, çiniler var. Ya da çini tarzı, üzeri sırla kaplanmış farklı e, görüntüler var. Onların tuğralarına, padişahların tuğralarına yer verilmiş. Fermanlar yer almış. E, örneğin Fatih Sultan Mehmet'te burada hep her padişah için bir tane eteğini öpen bir kişi <laughs> koymuşlar. E, ayrıca kıyafetleri de stilize edilmiş. Şimdi bir de e, şeffaf bir harita konulmuş. Çok belli olmuyor. Bunun renkli olması çok daha mantıklı olurdu. Her padişah ne kadar yer fethettiyse orayla alakalı. Ben hatta fark etmedim. Alperen fark etmiş. Burada e, her padişahın fethettiği yerleri Osmanlı Devleti ne kadar büyüdüyse o kadar e, büyüklükte haritayı oraya koymuşlar. Her bir padişah ile alakalı çeşitli görseller mevcut. Kanuni Sultan Süleyman, Süleymaniye Külliyesi. Yani görüldüğü üzere. Şimdi burada her biri üzerine uzun uzun konuşulabilir. Biz konuşmayacağız. Padişahları anlatmayı düşünmüyorum. Çünkü çok uzun sürer. Burada savaşla alakalı görseller.
Abi aslında ayrı bir video olur.
Evet, her bir padişah ayrı video olur. Aslında iyi bir fikir. Her bir padişah için bir şarkı yapabiliriz, değil mi? Padişah böylece öğretmiş oluruz. Hem, hem eğlenceli hem de alanımız, değil mi? Müzikle tarih öğretimi. Hmm, iyi fikir. Kendi fikrimi beğenen ben. <laughs> Evet. Burada da Genç Osman. Genç Osman dedikleri bir küçük uşak of of diyor ya. Evet, burada da her bir dönemle alakalı çeşitli görseller var. Sultan Süleyman Türbesi, tuğralar. Her birinin tuğrasına mutlaka yer verilmiş. Üçüncü Ahmet Çeşmesi İstanbul'daki.
Ben Tuğraları kandile benzettim.
Evet. Başka? Başka başka bahsedeceğimiz bir ayrıntı var mı?
Evet, bir solukta. Biz bunu aslında daha önce gezdik. Ee, Alperen'e hızlandırılmış, sadece Alperen'e değil, <clears throat> diyene de hızlandırılmış bir tarih dersi verdik. Tarihçi olmanın avantajını burada yaşadık. Tabii sadece e, buradaki portreler üzerine konuştuk. Onlar hakkında bildiğim kısa şeylerden bahsettim. Bazı padişahları atladım. Bazı dönemler zaten padişah padişah bilinmez. Herkes bilmez onu. Ee, <laughs> evet, bu <laughs> padişahlarla alakalı çok e, <laughs> evet, ikinci Abdülhamid'in saat kuleleri meşhurdur. Ve son padişah Vahdettin. En sonunda da Bilecik'in devasa görüntüsü verilmiş. Bu Osmanlı Padişahları Tarih Şeridi ile alakalı müzeyi gezdik baştan sona. Çok güzeldi. Çok bilgi doluydu. Ee, az önce Bilecik'in kent müzesini gezdik ve klasik bir müze. Şunu fark ettim ya, belediyeler bu işi daha güzel yapıyor. Kültür Bakanlığı artık bu işi ya renklendirmeli ya da bu işi belediyelere bırakmalı. Çünkü kesinlikle belediyelerin hazırladıkları müzeler çok daha güzel, çok daha esaslı, çok daha e, insana bir şey veriyor yani ve de görselliği çok iyi sunuyor. Öbür tarafta gidiyorsun bir sürü çanak, bir sürü çömlek. Ya bu iş, müzecilik böyle yapılmıyor artık. Bunun değiştirilmesi lazım. Eğer insanlar gelip bir şeyler görsün, öğrensin istiyorsan böyle insanların ilgisini çekecek şekilde e, farklı e, şekillerde sunman gerekiyor. Öbür türlü artık o şey doldu. Yeni geleneksel müzeciliğin süresi dolmuş.